Selamlar arkadaşlar. Evet, uyandım. Gece Fastlane vardı. Yeni kanalın ilk pay-per-view, pardon, Premium Live Event inceleme videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bir tık daha hastayım. Kusura bakmayın, sesim arada böyle şey olursa, öksürürsem falan. Şimdi şöyle bir detay var. İnternete baktım. Grafik yapabileceğim yerler falan vardı. Ancak ben hiç dedim uğraşmayayım. Şu an buradan şey daha böyle samimi olacağını düşünüyorum. 5 maç vardı gördüğünüz üzere. Şuraya maçın puanını yazacağım. 10 üzerinden verdiğim puanı. Burada da işte ne kadar yükseldik, ne kadar düştük falan böyle. O şekilde başlayıp en azından gidişatın grafiğini göreceğiz yani. Ben tamamen tahmini şekilde yapacağım. Bunlar şey değil bu arada. Hani bu işte 2, 3, 4 falan diye ilerlemiyor. Ben sadece kendi böyle yükseliş düşüşümü göstereceğim size. Haberiniz olsun. Şimdi her şeye başlamadan önce şunu da bir duyurusunu yapayım. Arkadaşlar, burada da çıkacak Enzo Paski 1. Büyük ihtimalle ben hazırlığını da yapıyorum. Burada belli ki canlı yayınlarda sıkıntı olabilecek şeyler var. Yani sizin takiptir, yarın öbür gün işte abone olduğunuz zaman, katıl üyesi olduğunuz zaman buralarda gözükmeyecek bazı şeyler var. O yüzden ben galiba artık Twitch'e yayınları geri döndüreceğim. Haberiniz olsun. Çünkü bu duruma adapte olmaktır. Evolution budur biliyorsunuz, Triple H demişti. Her zaman bir B planınız olsun, adapte olun diye. Galiba benim adaptemde burayı full video içeriği <clears throat> canlı yayınları da Twitch'e taşırım. Bunun güzel yanı ne olacak? Twitch'te bayağı yeni değişiklikler olmuş. Muhtemelen orada daha eğlenceli yayınlar geçecektir. Bunu da söyleyeyim. Twitch bazı konularda kısıtlamıyor da YouTube kadar. O yüzden biraz daha rahat olacağız bence. Bir de umarım düzelmiştir bazı şeyleri ki gördüğüm kadarıyla bazı şeylere bir baktım. Bir tık böyle hani düzenlemeler falan olmuş. Belki oradan da tekrardan büyürüz beraber sizlerle. Twitch'i takip edin. Burada yazıyor bakın, Enzo Paski 1. Takip edin. Canlı yayınları büyük ihtimal oralarda yapacağım. Güzel yanlarından bir tanesi de orada olabilecek bazı şeyleri hani izlemeyecekler varsa canlı yayınları YouTube tarafına işte tepki olarak, reaksiyon olarak başka şekilde falan da taşıyabilirim. Haberiniz olsun. Galiba biz old school Enzo'ya geri dönüyoruz ya. <laughs> Bilmiyorum, bakalım hadi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, ilk maça geçmeden önce Jade Cargill'i gördük. Görselini koyabilirdim buraya. Unuttum şimdi ama görselini koyarsam da maşallah şimdi yani. Jade Cargill çok acayip bir fiziği var. Göründü arka alanda. Triple H'te el sıkıştı. Dedik burada şova gelir mi falan diye. Şimdiden söyleyeyim, spoiler olsun. Gelmedi. Şovun içinde bulunmadı ama <coughs> en azından orada göründü ki artık anlıyorsunuz ki böyle NXT, NXT falan değil. Jade Cargill geliyor. Muhtemelen pazartesi geceki Raw falan da gelebilir. Bunu da söyleyeyim. Böyle bir detay vardı. Şimdi şurada bir notlarım var. Notlarımı da açayım ben. Aynen. Böyle bir dursun. Bunu niye ayarlamadıysam şimdi. Kusura bakmayın. Hemen geldim. Geldim, geldim, geldim. Evet. Jade Cargill bu şekilde. Sonra yine duyurulan şeylerden bir tanesi maç arasındaydı. Onu da şimdiden maçlara girmeden önce söyleyeyim. Crown Jewel resmen duyuruldu arkadaşlar. 4 Kasım Cumartesiyi pazara bağlayan gece değil.
Amerika'ya göre, Doğu'ya göre saat 1'de, yani bize göre 7 ekleyin. <coughs> Akşam saat 8'de. Cumartesi günü 4 Kasım 8'de mis gibi sizle Crown Jewel izleyeceğiz. Haberiniz olsun. Çok da keyif alacağız bence. Orada da Roman görsellerde vardı. Cena vardı. Artık bir şeyler olacak herhalde. Bakalım. Şimdi ilk maça geçiş yapıyoruz. Evet, ilk maç uzun süredir orada duruyor. Aşağıda. Cody Rhodes ve Jey Uso'nun Damian Priest ve Finn Balor'a karşı kemer maçı. Undisputed Tag Team şampiyonluk kemerleri. Hem Raw hem SmackDown kemerleri tek bünyede biliyorsunuz. Ve Judgment Day'de Sami Zayn'i Kevin Owens'ı yenerek onu almışlardı. Ve şimdi yollarına devam ediyorlardı şu ana kadar. Evet. Cody Rhodes ile Jey Uso bana göre çok güzel bir maç çıkardılar. Maçta şöyle, Cody Rhodes'un aldığı reaksiyonu unutmayın. Bak, bazı güreşçilerin aldığı reaksiyonlar ileriye dönük şekilde onların ne kadar yükseleceğini de gösterir. Bu yönden Cody Rhodes'un aldığı destek burada çok değerliydi. Jey Uso da aynı şekilde iyi reaksiyon alıyor ki Jey ile açtık zaten geceyi. Hemen ardından Judgment Day geldi. Damian Priest falan hazırdı böyle bu şekilde. Yani net bir şekilde hazırlardı. Bir şekilde buraya geldiler. Elbette ki maçın ilerleyen süreçlerinde Judgment Day'in kalan üyelerinin buralarda bir şeyler yapacağını her zaman hepiniz tahmin ediyorsunuz. Çünkü Heel Stable'ın olayı budur. Heel Stable her zaman pislik yapar, ortalığı karıştırır, bunları hissettirir yani. Maç çok güzel devam etti. Yani maç içinde anlık böyle bitme noktasına gelen şeyler vardı. Maç hareket hareket tabii ki anlatmayacağım size. Ancak maçın genel olarak güzel bulduğumu söyleyebilirim. Ben kemerlerin el değiştireceğini düşünmüyordum. Çünkü Cody ile Jey çok kısa sürede hadi takım, yani takım da değillerdi bu arada. Birbirlerine yardım ediyorlardı. En son Adam Pearce geldi, hadi madem öyle olun dedi. O şekilde takım maçına çıktılar burada. Fastlane'in açılış maçına çıktılar. Maçın gidişatı çok değerliydi. Finn Balor kazanmanın ucuna kadar geldi. Keza Damian Priest oralarda. Ancak tabii ki belli başlı noktalarda hemen Dominik'le Rhea geldi mesela. Rhea ile Jey karşı karşıya geldiler. Rhea sanki ona böyle yanlıyor gibi takıldı. Güzel böyle gülümsemesini falan attı ama tabii ki Jey bunu yemedi. Ancak yine maçın içinde etkiledi. Şimdi ben düşündüm ki burada olanlar, ring dışında olanlar Judgment Day'e yarayacak ve içeride pinlenecek. Jey Uso pinlenecek özellikle. Ancak bu olmadı. Dışarıda yine maç devam etti. Yorumcu masası açıldı. Damian Priest orada sağlam hareketler yapmaya çalışırken tabii eline yüzüne bulaştırıldı falan. Damian Priest orada sakatlık geçirdi dışarıda. O sırada ring içinde de tabii Finn Balor sopasını falan yedi. E bitti en sonunda. Finn Balor pinlendi. Sıra sıra yaptılar hareketleri. İşte Uso Splash'ından tut işte Cross Rhodes'una falan bitti. Finn Balor pinlendi. Çünkü oradan geri dönüşü olmayacak bir noktaya geldi. Dışarıda JD McDonagh da karışmaya çalıştı. Yine engelleyemedi. Koskoca Judgment Day topladığınız zaman 5 kişi oluyorlar. JD McDonagh da oralardaydı çünkü. Durduramadılar ve Cody Rhodes ile Jey Uso yeni tag team şampiyonları oldular.
Cody Rhodes'un şeyi tamamlandı değil mi şimdi işte? Hey işte finish the story var ya, tabii ki de tamamlanmadı. Bu tag team kemerleri çok uzun süre bunlarda kalacaklarını düşünmüyorum. Jey Uso'da şöyle bir detay var arkadaşlar. Bence bu çok güzel. Jey Uso ilk defa The Usos, Uso'lar olmadan, Jimmy olmadan yanında tag team şampiyon oldu. Jimmy'yi geçti. Bir sayıda geçti yani. Onu da söyleyeyim. Maçın genel değerlendirmesi. Maçı çok iyi buldum ben. Keyifli bir şekilde başladık. Maça puanımı veriyorum şu an burada. Grafiği de şöyle başlatacağım. Grafiği de şöyle başlattım. O tabii 8 olarak siz almayın onu. Yani o benim farklı işte. Maç içinde farklı şeyler falan olur. Bununla direkt birebir tutmayın. Bu benim işte uyku, ne bileyim maça ilgim. Bunların hepsinin dahil. Şimdi birinci maça bu şekilde başlamış olduk, tamam mı? Böyle başlayalım. Yani aşağıdan başlayalım. Ben bu maça 8 veriyorum arkadaşlar. Bence bayağı gayet üst seviyeden çok da keyifli şekilde başladık. İlk maça 8 puan veriyorum. Yeni tag team şampiyonlarımız var. Unutmayın, değerli. Şimdi devam ediyoruz. İkinci maç. LWO. Bir kişi daha gelecekti biliyorsunuz Rey Mysterio'nun tarafına. Diğer taraf zaten hazır. Bobby Lashley, Street Profits. <coughs> Güzel detaylar vardı. Hem Bobby Lashley hem de Street Profits heel olmalarına rağmen seyirciden güzel reaksiyon aldılar. Bunlar bazen tat veriyor. LWO yine reaksiyon alıyor. Santos Escobar bu arada gerçekten iyi güreşiyor. Rey Mysterio'da. Yalnız maçın bir reklam maçı olduğunu, yani sponsorlu bir maç olduğunu, reklam maçı demeyelim, reklam maçı demek haksızlık olur. Sponsorlu bir maç olduğu ortaya çıktı. Pizza Hut sponsorluğunda. Zaten sürekli bir Pizza Hut şeyleri falan vardı etraflarda. Maç 3'e 2 şekilde başladı. Çünkü Rey Mysterio dedi ki birini arayacağım dedi. Gelirse dedi. Carlito olacağını az çok tahmin etmiştik aslında. Ben yani zaten ya Carlito gelir ya Bad Bunny gelir ya da en olmayacak şekilde Dragon Lee falan gelirdi. Onlar olmadı. Carlito oldu. Maç 3'e 2 handikap şeklinde başladı. Maçın en kritik anlarından bir tanesinde işte artık herkes yerde, Rey yerde falan böyle. Öyle bir anda Carlito yeni müziğiyle geldi. Yeni müzik demek bu adamın kalıcı olacağı anlamına geliyor. Carlito LWO'ya geldi. Geldiği gibi zaten maç tam 10 dakika sürmüş maç. İlk başta 20 dakika 40 saniye sürmüş, onu da söyleyeyim. 10 dakikalık bir maç. Sponsorlu bir maç. Carlito geldi. Güzel renkler vardı ancak Carlito gelene kadar maç gerçekten çok düz bir maçtı. Haftalık şov maçı gibiydi, standart yani. Dümdüz bir maçtı. Puan da vereceğim. Hemen şunu söyleyeyim. Carlito'nun gelmesi inanılmaz etki yarattı. Street Profits'i falan süpürdü gitti bu arada. Takır takır yani Street Profits'i indirdi orada. Pinini falan da yaptı. Carlito maçı kazanmış oldu.
Maçtan sonra işte LWO böyle beraber kutlama falan yapıyordu. Carlito sanki bir tık böyle arkada pasif gibi kaldı. Ya belki de Carlito'nun ilerleyen süreçlerde hani LWO'nun liderliğine soyunup atıyorum Rey'i dışlayacaklar belki. Böyle bir şey falan yaşanacak. Ben bunu istiyorum. Bir şekilde <clears throat> ya bu gruptan birileri heel olacak abi. Ve bu da Rey olmayacağı kesin. Rey olursa çok şaşırırım. Çok da ilgimi çeker. Ama tabii ki de olmayacak. İşte Carlito belki Santos Escobar'la akıllarına girecekler, bir şey olacak falan. Şu an tamamen hikaye uyduruyorum. Evet arkadaşlar. Ama maçın genel şeyini söylemem gerekirse. Dur şunu da şöyle yapalım. Maçın genel... Şimdi sıçtık burada, neyse. Keşke öyle yapmasaydım. Maç tamamen normal bir haftalık şov maçı gibiydi. Haberiniz olsun. Genelde böyle sponsorlu maçlar öyle oluyor. Bak koskoca Bray Wyatt LA Knight maçı bile öyleydi. 5 artı 1 sadece Carlito geldiği için ben buraya 6 verdim. Sırf Carlito'dan dolayı 6 verdim. İlgimi çekiyor çünkü Carlito. Grafiğimi de buradan valla şuralara düşürüyorum maalesef. Şöyle düşürdüm. Grafiğim de böyle böyle geldi. Çünkü bir tık böyle canım sıkıldı maçta yani. Şimdi geldik buraya. Evet. Iyo Sky, Asuka, Charlotte. Baktığınız zaman 3 kadın güreşçi. Hepsi de çok tertemizler. Yani müthiş güreşçiler. Üçü de harbiden çok iyi güreşçi. Maçın iyi geçeceğini tahmin ediyordum. Triple Threat. Maçın erken dakikalarında Asuka diskalifiye olmadığı için Mist'i patlattı, Charlotte'a gitti. Charlotte birkaç dakika kenarda kaldı. Böyle bir herhalde 3-4 dakika kenardaydı. Güreşmedi işte, gözünü falan temizlediler bilmem ne Mist yediği için. Iyo Sky ile Asuka baya tam böyle işte o puroresu ya şey tarafı, Japon tarafının maç konseptini sergilediler. Keyifliydi, devam ettik. Maç 17 dakika 20 saniye sürmüş bu arada. Charlotte'ın denemeleri var. Ucundan atılan pinler var. Charlotte gerçekten maçı kazanıyor dediğim noktaya getirdi maçı. Müthiş bir şekilde Iyo Sky attı. Pin yani tap out'la, tap out'tan gerçekten. İşte kick out'lar çok başarılıydı bu maçta. Ucu ucuna Asuka da aynısını yaptı. Charlotte da yaptı. Iyo da yaptı. Keyifli bir maç izliyorduk aslında. Ama hani çok üst ön planda olan bir maç olduğunu düşünmüyorum. Zaten bir geçiş Premium Live Event olduğu için. Bence maçlar böyle normal civarında ilerliyordu. Bu maç da aynı o şekilde. Maç devam etti. Maçın bir noktasında Bayley geldi. Şimdi Bayley gelince işler değişebilir işte. Iyo Sky'ın bence Bayley gelmese kazanma ihtimali yoktu bu maçı. Hem Asuka hem Charlotte çok üstün gidiyordu. Charlotte da zaten hep 15. kemer alacağım, 15 olacak falan diye böyle diretiyordu. Bayley geldi. Tam böyle şey andı zaten. Figure 8 bağlanmıştı Asuka'ya. Bayley hakemin dikkatini falan dağıttı işte o sırada. Çünkü gerçekten Charlotte o anda alıyordu. 15. kemeri yazdırıyordu. En kritik anda Bayley <coughs> hakemin dikkatini dağıttı. Iyo Sky da Hareketini yaptı, bitti. Charlotte'ı pinledi. Şimdi kritik detay bu. Charlotte'ın pinlenmesi. Charlotte'ın pinlenmesi önemli. Çünkü her zaman bunu beklemezsiniz böyle maçlarda. Zaten Charlotte otomatik bir şekilde maçın favorisi oluyor. Onu da biliyorsunuz böyle maçlarda, ancak olmadı. Şimdi bu maç çok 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 iyi değildi. Hatta beklentimin bir tık altında bile kaldı. Ancak çok da sıkmadı beni. Doğru söylemek gerekirse. Günün 3. maçına ben 6 puan veriyorum. Maç beni sıkmadı. En azından öyle bir geçiş yapabiliriz. Bir tık grafiğim de yukarı çıktı burada bir önceki maçtan. Carlito tam hoşuma gitti ama bu maçtaki bir tık yalnız, çok da değil böyle. Yukarı çıktı. Haberiniz olsun. Şimdi bundan sonra artık 4. maça geçeceğiz. Maça puanım 6 oldu. Şimdi geldik buraya. Önemli detaylar var. Arka alanda Damian Priest çantasını aldı ve dedi ki o gece bu gece. Ben bu gece pin yapmalıyım dedi. Rhea Ripley olsun, Finn Balor olsun, Dominic olsun durdurdular onu. Dediler ki bak sakatsın. Ayağında sıkıntı var, bacağında sıkıntı var. Bunu yapmaya çalışma. Gerçekten de en uygun gece bu geceydi ama. Çünkü Last Man Standing maçında kazanan kişi kim olursa olsun genelde hasar yemiş oluyor. Hani çok anormal bir şey olması lazım ki maçı takır takır indirmesi lazım. Genelde hasar yemiş oluyor. Damian Priest durdurdular. Ben dedim herhalde yine gelir melir. Şimdi oraya geçeceğiz. Maçın dördüncü maçın başlangıcında Pat McAfee geldi. Yine insanları gaza getirdi. Indianapolis ne kadar güzel seyircisiniz siz ya. Niye burada WrestleMania yapılmıyor yahu dedi. Yine Cena'nın daha önce yaptığı gibi işte İngiltere'de falan. Burada da Pat McAfee geldi, dedi ki Indianapolis bir WrestleMania hak ediyor lan falan dedi, böyle insanları gaza getirdi bu işe. Ya yaparlar tabii ileride, bilmiyorum. Ondan sonra da The GOAT olarak John Cena'yı... Aa dur, The GOAT olarak Michael Cole'a seslendi. Bu yine güzel bir detaydır. Ondan sonra da Pat McAfee geldi. Geldiği zaman John Cena'yı anons etti. Cena geldi. LA Knight geldi. Ardından da Bloodline geldi. Jimmy Uso'nun müziğiyle geldi Bloodline. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Yanında işte Solo Sikoa ile beraber geldi. Paul Heyman'ın saçları dikkat çekiciydi. Paul Heyman saçlarını bembeyaz boyamış. Bir de şöyle bir detay var. Paul Heyman maç boyunca telefondan Roman Reigns'le maçı bizzat şöyle oldu. Şimdi bak böyle oluyor falan diye anlattı. Bunu da unutmayın. Şimdi maç 17 dakika sürmüş. Aynı bir önceki maç gibi. 17 dakika. Bu 17 dakikanın herhalde 10 dakikasını falan sırf Cena ringde geçirdi. Cena başladı. Cena dayak attı. Cena dayak yedi. Cena bir sürü şey yaptı abi maç sırasında. Benim tahmin ettiğim şeyler oldu az, az çok. Onu söyleyeyim. Yalnız o kadar sıkıcıydı ki maçın bir bölümü. Gerçekten uykum geldi. Şimdi bu beni üzüyor mu? Üzüyor. Çünkü John Cena'nın olduğu bir maçın sıkıcı olması. Hatta bana kalsa main event'te iyi ki main event olmamış. Şimdi Cena varsa main event olur dedim. İyi ki main event olmamış. Main event kemer maçı olduğu zaman dedim herhalde cash-in geliyor. Neyse, oralara gelmeyelim.
Sıkıcı maç. Cena çok ringdeydi. LA Knight girdiği zaman seyirci inanılmaz reaksiyon veriyor. Artık bunu görün. Anons da bu şekilde yorumcular da aynı bu şekilde yorumladı. WWE'nin en hızlı yükselen yıldızı diye yorumlandı. Çok doğru. LA Knight yükseliyor. Cena onu yükseltiyor. Jimmy ile Solo Sikoa'nın maç içindeki <coughs> detayları önemli. Jimmy, Solo Sikoa birazcık Jimmy'yi sallamıyor ama Jimmy sanki böyle işte Bloodline liderliğine soyunuyor gibi. Paul Heyman geyik yapıyor kenarda ama maç ciddileşti. LA Knight maçı bir yerden sonra sürükledi. Maçın sonlarında tabii ya Jimmy'nin pinleneceği kesin gibiydi bence. Jimmy işte önce hareketini yedi Cena'dan, ardından işte LA Knight bitirdi zaten maçı. Ama LA Knight'ın aldığı reaksiyonu unutmayın abi. LA Knight Jimmy Uso'yu pinledi. Maçta unutmayın, Heyman'ın saçları beyazlamıştı. Çok bunun geyiği de yapıldı. Pat McAfee müthiş geyik yapıyor bu arada. Unutmayacağım. Hiçbir zaman unutmayacağım. Yani çok tatlı şeyler yapıyor. Maçı kazandılar abi. Face taraf maçı kazandı. Maçtan sonraki detay, Cena LA Knight'ın elini kaldıracakken LA Knight hayır dedi. Cena genelde böyle sanki hani bir sonraki artık bunların devri diye birilerinin elini kaldırıyor ya. Bu sefer LA Knight'ın elini LA Knight dedi ki beni kaldırma dedi. LA Knight Cena'nın elini kaldırdı. Güzel bir detaydı. Hoşuma gitti. Ancak maçın sıkıcı olması beni çok gerdi. Sırf Cena'nın hatırına, sırf maçtan sonra Jimmy'nin başının belaya girecek olmasının hatırına. Bu da güzel çünkü Roman geliyor artık SmackDown'a. Jimmy'nin başı çok belada. Bunu söyleyeyim. Maç içindeki Heyman'ın beyaz saçı hatırına anca 5 verebiliyorum. Maç gerçekten sıkıcıydı. Beni sıktı. O yüzden düştük böyle yine. Grafikte bir kere daha düşüyoruz. Haberiniz olsun. Sıkıcı bir maçtı. Yapacak bir şey yok. Ama SmackDown'da güzel şeyler olacak. Bu maçın devamı olarak haberiniz olsun. Çünkü Roman geliyor. Jimmy pinlendi. Jimmy sıçtı. Söyleyeyim yani. Şimdi geldik son maça. Main Event'in Last Man Standing olması güzel. Last Man Standing'in olayı da rakibinizi 10 saniye boyunca yerden kalkmayacak seviyeye getiriyorsunuz ve 10 saniye sayıldığı zaman maçı kazanmış oluyorsunuz. Maçta aklınıza gelebilecek her alet, edevat vardı. Sandalye vardı, masa vardı, merdiven vardı ve sadece ring değil, ring dışında da kendo vardı. Hatta nunchaku falan getirdi yani bir şey. Tak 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 nunchaku ile falan vurdu şeye, Seth Rollins'e. Maçın bir kısmında Nakamura gerçekten çok etkiliydi. Nakamura ringe kaçtı. Maçın başında hatırlıyorsunuz. Ondan sonra kendo'yu çıkardı Seth. Güzel detaylar var maçta. Maçın gidişatı çok keyifliydi. Başlangıcından giriş, gelişme, sonucuna kadar maç gerçekten keyifliydi. Yani günü kurtaran maç oldu desek doğrudur.
Seth Rollins ve Nakamura. Nakamura'yı da alkışlıyorum buradan. Maçın büyük bir bölümünde çok güçlüydü. Seth Rollins çok iyi mücadele etti. Seth de delirdi. Maçın güzel anları vardı. Ring dışına çıkan anları. Ring dışına çıkan anlarda seyircilerin bazı andavallıklarını gördük. Böyle mal gibi sadece telefonla şey yapıyorlar falan böyle. Ya yanınıza Seth Rollins geliyor. Anladın mı? Şampiyon geliyor falan. Birazcık reaksiyon, tepki verin abi. Amerikan seyircisi bazı şeylere doymuş mu? Anlamıyorum yani. Eğlence kültürü orada çok gelişmiştir. Ama fazla gelişmiş. Hani eğlence, oturduğum yerden eğleniyorum. Hey falan oluyor, anladın mı bir yerden sonra? Neyse. Seth Rollins'le Nakamura'nın maçı çok keyifliydi. Her şeyi kullandılar ringdeki. Bir bölümde zaten yorumcu masasına tam böyle artık Seth Rollins Nakamura'ya superplex yapacaktı muhtemelen. Orada, yo bir dakika. Muhtemelen ya Falcon Arrow yapacak. Bir şey yapacaktı oradan, tam hatırlamıyorum şu an. Kusura bakmayın. Pedigree mi yapacaktı? Pedigree bile anormal yerlerde falan yaptı. Yani matları çıkardı ring dışındaki. Bu da güzel detaydır. Ama Nakamura maçın bir bölümünde bayağı kırmızı misti püskürttü Seth Rollins'e. Orada artık maçın bir noktasını ele aldı. Nakamura'yı takdir ediyorum çünkü Seth Rollins'in karşısında hani o seviye şu anki Nakamura. Bak eski Nakamura, 2018 Nakamura falan takır takırdı. Ama şu anki Nakamura o seviyede değil diyecektim. Diyordum. Ancak iyi şeyler sergiledi bize. Nakamura'yı o yüzden takdir ediyorum. Yalnız maç çok iyiydi. Seth Rollins maçı bir yerden sonra bir sürükledi. Zaten seyirciler arasında gitti. Yine işte bütün hareketlerini falan yaptı. Masalar kırıldı. Ring içindeki masalar kırıldı. Stomp geldi. Pedigree geldi. Nakamura gerçekten iyi direndi bir noktadan sonra. Ama artık ring dışındaki tepeden hareketleri falan dayanamadı. Artık 10'a kadar sayıldı, bitti. Ben bu maça tertemiz bir 9 veriyorum arkadaşlar. Tertemiz. Gönül rahatlığıyla bir 9 veriyorum ben bu maça. <coughs> Seth Rollins çok başarılı ve Seth herhalde artık bir süre daha gidecek. Burada kemeri kaybetmesi çünkü cash-in gelmedi. Cash-in'in gelmemesi önemli detay. Grafiğimi de böyle yapıyorum. Buraya geldik. Ben bu maça 9 veriyorum. Seth Rollins'e de hayırlı uğurlu olsun. Seth Rollins muhtemelen 2024'de görecek bu şampiyonlukla yoluna devam edecek ki görmeli de bence. Haberiniz olsun. 9'u verdim. Tertemiz bir 9 veriyorum buraya. Şimdi önemli detaylar. Şovun geneline kaç veriyorum? Onu da bakacağız şimdi. Zaten yorumladım. Şovun geneline yani Seth Rollins'e ayıp edecek miyim şu an onu düşünüyorum ama.
Bence geçiş Premium Live Event'leri arasında şimdiye kadarkilerin en düşük kalanıydı. Ben bu şova 6 veriyorum abi. Yani 5.5'tan 6 diyeceğim. İlk maç ve son maç gerçekten güzeldi. Onun dışında diğer maçlar sıradan haftalık şov maçı, bir tek kadınlar maçı belki bir tık üstüne çıktı. O kadar sadece. Net bir şekilde söyleyeyim. Ben bu şova 6 veriyorum. Grafiğimiz de bu şekilde geldi. Girişten bir tık yükseldik. Sonra düştük. Hafif çıktık, düştük. Ama en sonunda çok yükseldik. O yüzden ben sırf hadi Seth Rollins'in ve açılış maçının hatırına, Seth Rollins Nakamura diyeyim tabii, Nakamura'yı da küçümsemeyelim. 6 veriyorum ben bu şova. Haberiniz olsun. Şunu da burada tutun. Bu Fastlane sonucumuzdur. Grafiğim de benim böyleydi. Şuralarda çok uykum geldi. 3'ten 4'e geçtim. Şuralarda çok uykum gelmeye başladı. Yapacak bir şey yok. Çalışıyorum da, işim gücüm var. Ekstradan da biliyorsunuz. Sabah da çünkü işe gitmem gerekiyordu. Şimdi birazdan zaten bunu çekip işe gideceğim. <laughs> Onu da söyleyeyim. Şova ben Fastlane'e 6 veriyorum. Haberiniz olsun. Bu da bu kanalın ilk inceleme videosu olarak karşınızdaydı. Unutmayın, Twitch'e mutlaka gelin. Enzo Paski 1 burada da yazacak. Twitch'e gelin. Çünkü ben orada yoluma devam ediyorum. Hepinizi de bekliyorum. Artık herhalde Twitch'te yayınları taşıyacağız. Ama burada video asla durmayacak. Her gün devam. Bir aksilik olmazsa devam edeceğiz. Takır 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 gideceğiz abi. Ben kaçtım şimdilik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sizi seviyorum. Bay bay. Desteğiniz için de çok teşekkür ederim.